Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Şu anda beni izleyenleri gördüm. Evi yıktım bildiğiniz. Yani en sevdiğim kanallar beni nasıl seviyor ya? İlk ben bir şey söyleyeceğim. Beni Enes Batur sevmiyor, hiç izlemiyor. Yorum gibi bir şey gördüm onunla ilgili de belki olur. Aha, bu ne? Tamam. Evet, beni sevenler için çok teşekkür ederim. Bu video Ece ablam için olacak. Ece abla, artık sen de bir yorum yazarsın hani evde ne yapayım diye. Şöyle de diyebilirsin, bilgisayar oyna diye de şimdi olmuyor. Evet, şunu söyleyeyim. Ama oyuncaklarla bir video çek dersen hani olur. Bana bir şey olmaz yani. Nasıl, hangisi olacağını da söyle hani önceki oynadığımız oyunlardan. Hani ne istersen yaz. Ve şey demişsin sen, bu hafta gelebilirim demişsin. Öyle bir şeydi. Okudum az önce. Evet, ben buna çok sevindim. Bu arada Beach Gamers var ya, o beni izliyormuş. O yüzden çok sevindim. Ha, evet. Benim de size bir sürprizim var. Hemen söyleyeyim. Sonra PlayStation 3 alacağım. Onunla birlikte çekeriz. Şey de alacağım. PlayStation 3 neydi o oyunu? Plants vs Zombies Garden Warfare herkes çekiyor. Ben de çekeceğim. Çekeceğim. Kamerayı bildiğiniz göstereyim. Tabii. Gördüğünüz gibi şuralara falan alacağım. Gördüğünüz gibi şu koltuğa falan koyacağım. Ondan sonra o çekimi yapacak. Ben de oynayacağım. İşte öyle. Ece abla gerçekten gel. Ben bu evde çıldıracağım. Gel Allah aşkına ya. Delireceğim. Biraz sonra annem de gelecek. Yani bu hafta istiyorsan gelebilirsin. Ha, bu arada o oyuncağı almadım. PlayStation 3 alacağım dedim ya. Evet Ece abla, seni çok özledim. Gelmeni istiyorum. Ve az önceki çektiğim videoyu nasıl yaptım? Biliyor musunuz? Hayır, söylemeyeceğim valla. Söylemeyeceğim. Kendiniz bulun. Siz de yapıyorsunuz zaten biliyorum. Bazılarınız yapıyor. Bazı videolarda gördüm. Tabii siz değil, başkaları. Bak. Telefonu alıyorlar. Buradan şarkı açıyorlar. Kendi ağzını oynatarak öyle. Bir de 2-3 hareket yapıyorlar. Öyle yapıyorlar. Şimdi ben kapatayım. Herkese görüşürüz. Bay bay. Şuradan.